Ufak bir aksilik çıktı. Yalnız değil mi?
Buna trail demem ben yalnız. Tekrardan yolumuzu bulduk galiba. Kafamıza silah dayadı.
Sonra biz de girdik. <laughs>
<laughs> Muazzam ama yani iki tarafı dağ, vadi içinde bir göl ve...
Evet.
Oh.
Sağlık kendimizi gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Orada görüşürüz. Münih'ten herkese merhaba. Kayıp Gezginler kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, biz ani bir kararla dün Münih'e geldik. Çok yakın arkadaşımız Itır'ı ziyaret ediyoruz. Önümüzdeki bu birkaç gün şehir içinde olmayacağız. Daha çok Münih'in etrafındaki doğal güzellikleri göreceğiz. O yüzden de çok heyecanlıyız. Hollanda'nın o dümdüz yapısından sonra işte dağlar, göller vesaire göreceğimiz için de gerçekten inanılmaz heyecanlıyız.
Aynen.
Nereye gidersek zaten sizi de yanımızda götürüyor olacağız. Çok bilmiyoruz açıkçası planı, daha çok Itırlar yaptı.
Sürprizlerle dolu.
Aynen. <laughs> Şimdi de yanımıza güneş kremi almamışız. Şimdi onu almaya geldik. Yanımıza bugün göle gideceğiz. Orada işte yiyeceğimiz, içeceğimiz birkaç bir şey de alacağız. Şu anda Itırlar da biz bunları alırken arabayı kiralıyorlar.
O zaman arabada görüşürüz. Hadi biz de alışveriş yapalım.
Aynen. Burada Hollanda'dan farklı olarak iyi anlamda yani marketlere ya da biraz daha kapalı alanlara girerken hep maske takılıyor. Bizim de çok hoşumuza gitti. Şimdi o yüzden markete girerken maskemizi takıyoruz. Seninkini de vereyim mi?
<laughs> Ver ver.
Ufak bir aksilik çıktı. Ne yazık ki sabah tam 9'da arabayı kiralamak için orada olmadığımız için 11'de gidince arabayı başkasına vermişler. Ve bunu da işte Itırlar gidip alıyorlardı. Böyle bir saat falan sırada bekledikten sonra söylemişler. Gerçekten çok sinir bozucu. Şimdi yazık.
Müşteri servisi ya Almanların.
Kıyamam. Onlar şimdi S-Bahn'la şeyde tek araba şeyde varmış. Havaalanında varmış. Oraya kadar işte S-Bahn'la gidip arabayı alıp bizi almaya gelecekler.
Sağ olsunlar onlar da gidip alıyorlar.
Evet.
Biz de onları parka gelip bekleyelim dedik en azından.
Aynen. Evet.
Hem de size de birazcık bilgi verelim dedik. Almanya'da eğer geldiğinizde araba kiralamak isteseniz en azından kafanıza göre bir şirket seçtiniz, ne kadara mal oluyor. Biz günlüğüne 46 euro vermişiz. Onu öğrendik.
Evet.
46 euro aslında hani bir kişi olsanız evet yani euro da arttı, bayağı pahalıya geliyor diyebilirsiniz ama öte yandan 4 kişi olduğumuz için ve eğer trenle bir yere gitmeye kalksak hem Covid'den dolayı güvenlik önlemleri, maske takma falan gibi hani birazcık rahat olmayan koşullar olacak. Hem de yine maliyet olarak da trenler Avrupa'da pahalı yani.
Evet.
Uygun fiyata tren bulmak da zor. O yüzden her açıdan hem de zaman açısından daha hızlı gidebiliyorsunuz, daha flexible'sınız. Bu yüzden de araba aslında çok makule geliyor. Özellikle yani ufak bir matematik yapsak 46 euro, kişi başı 13 euroya bir günlük istediğinizi yapabiliyorsunuz. Üzerine benzin fiyatı. O açıdan çok makul geldi bize tabii.
Aynen.
Böyle Almanya etrafında yakında yerlere gitmek için.
Onlar şimdi arabayla gelecekler. Arabada görüşürüz bu sefer. <laughs>
I changed things with someone else.
Alpsee'ye geldik. Ya da Eibsee. Altına doğru şeklini yazarız.
Triple A, credits alright. Hang up the phone and let your heart break. Only in LA. 24 twice. She's on the phone, but she's staying on.
Bence bayağı temizdi ama çok temiz görünüyordu yani.
Ben temiz hissettim.
Azıcık soğuktu ama girdikten <laughs> sonra alışıyorsun. <laughs> Bayağı güzel bir göl. Şu anda tam böyle gölün kenarında yerde bulduk. Çok güzel oldu. Birazcık daha güneşlenip göle gireceğiz.
Wilshire Boulevard, old dreams dying hard. He wants you to return this love.
<laughs> Arkamızda Alpleri bırakıp <laughs> Eibsee'de güneş batarken buradan ayrılıyoruz. Gerçekten çok güzel vakit geçirdik. Yani denizi aratmadı. O kadar temizdi ki su. Çok hoşumuza gitti.
Evet.
Hem de hemen de böyle kenarında yer bulunca gerçekten çok güzel oldu.
Aynen öyle. Şimdi Alpleri, arkamızda Alpleri bırakıyoruz.
Aa, Alpleri gösterebilirsin. <laughs> Dur şöyle.
Gösterebiliyor muyum? Onun dışında tabii insan vardı ama o kadar böyle dip dibe kalabalık da olmadığı için keyifli oldu.
Evet.
Soğuk da mı su?
Evet, bayağı buz gibiydi. Bozcaada gibi. Daha da soğuk belki. Girince alışıyorsunuz demek isterdim ama hayır. Azıcık soğuktu ama girdikten <laughs> sonra alışıyorsunuz.
O şimdi.
Ama o kadar yani çok güzeldi yani böyle tam ya iki kere girdik mesela, çok ferahlatıcı bir suydu. Çok hoşumuza gitti.
Evet, serinletiyordu falan. Güzeldi. Şimdi akşam yemeği için bir yerlere gideceğiz.
Aynen.
Şimdi onları da bekletmeyelim.
Onları da bekletmeyelim. <laughs>
Biz yolumuza devam edelim. Bir ol. Günaydın. Bugün neredeyiz?
Bugün Königssee'ye geldik. Şu anda güzel
Güneş yüzümüze vurmaya başladı.
<laughs> bir şelaleye doğru trail'ı yürüyoruz. Yaklaşık 1,5-2 saat sürecek diye düşünüyoruz. Hava inanılmaz güzel ama birazcık fazla sıcak, o yüzden şelaleye gittiğimizde, evet var bence de.
35 derece var herhalde.
Şelaleye böyle geldiğimiz an çok mutlu olacağız bence. Umarım bulabiliriz.
Aynen.
<laughs>
Buraya da Avusturya'ya geçip sonra tekrardan Almanya'ya girerek geldik. O da değişik bir tecrübeydi herhalde.
Aynen.
2 saat falan mı sürdü?
2,5 saatte falan geldik maksimum yani.
Aynen. <laughs> Şu an daha başlayalı sanki böyle 1 saat falan olduğu gibi görünüyor ama 10 dakika oldu.
<laughs> Evet. O kadar sıcak ki bu kadar sıcağa alışkın değiliz.
Ya bakalım.
Bıraktığımızda Hollanda 15 derece falandı. Şu an bir anda 35'e çıkınca.
Evet, sanki güney sahillerinde falan gibiyiz bir yere.
Aynen. <laughs> Ama şelale için çok heyecanlıyız şu an.
Evet. Bakalım neler bekliyor bizi, göreceğiz.
Aynen, yolda görüşürüz.
Enchanté.
Bu Königssee'de iki tane büyük şelale var. Biri R ile başlıyor, ismini hatırlamıyorum. Diğeri Königsbach. Biz Königsbach'a gidiyoruz. Daha güzel olduğunu okuduk. <laughs> Daha önce baktığımız bloglardan.
Bir de daha az kalabalık oluyor galiba.
Evet, yani umuyorum ki şu anda cuma, hani çok aşırı hafta içinde değiliz ama umuyorum ki daha az insan görürüz. Bakalım. <laughs>
Ama yani ufak bir uyarı, düz bir yol değil.
Evet yani
Hollanda'dan çok alışmıştık. Her yer dümdüz. Bura yani tırmanıyorsun. 1,5 kilometre. Kaç kilometreydi? 1,5 saat diyordu değil mi? 3 kilometreye.
1,5-2 saat gibi. Ama şey gayet gölgelerde, hani orman arasında çok güzel bir trail yani şimdilik.
Evet. Yani şu an güzel oldu.
Daha çok başındayız da <laughs> bakalım.
Yani az önce güneşin altında yürürken hani bir anda şu ormanın içine girince serinlik iyi geldi.
Evet. Şeyi merak ediyorum. Aralar mesela kanyon gibi mi olacak yoksa hep orman içinden mi yürüyeceğiz merak ediyorum. Zaten size de gösteririz. <laughs> Soğuk mu?
Buz gibi.
Az önce bu işareti çekip buraya gittiğimizi göstermiştik ama aslında yanlış gitmişiz. <laughs> Bu işareti görünce şu an gösterdiğimiz yöne <laughs> gitmemiz gerekiyormuş. Neyse ki 2 dakika sonra falan fark ettik.
Ufak bir güncelleme daha. Biraz daha geri gidip nehri takip etmemiz gerekiyormuş. O yüzden başladığımız noktanın ortalarına doğru gidip sonra oradan sola döneceğiz. Bakalım.
Biz meğer yola gitmişiz. Meğer böyle trail'dan yürümemiz gerekiyormuş.
Offroad gitmek lazımmış.
Yalnız değil mi?
Buna trail demem ben yalnız. Yani offroad bayağı. <laughs> Tekrardan yolumuzu bulduk galiba. En azından trail daha genişledi. Ağaçların arasından daha böyle otobana çıktık diyelim. İçimden bir ses. Bu kadar yürüyüşün ardından ve kimseyi de görmeyince bu yollarda şelale bize kalacak, kimse olmayacak diyor ama bakalım ne olacak. Yani şu şelalenin yanımızdan akan zaten nefes nefese kaldım. Yanımızdan akan küçük nehir bile zaten serinletmeye yetti.
I've been in your waters, been knocking at your door. I know one thing for sure, I've never been so close before. You were truly my love, But it was over so fast. Just one thing to discover.
Oksijenden başım ağrıdı.
<laughs>
Şaka değil.
Cidden mi?
Cidden. Oh be.
Yes, right?
Which one?
Now we see the lake.
I don't hear any waterfalls though, which worries me a bit.
Yes, but I think it depends on the wind and on the side.
Yeah. Oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now?
Bayağı karanlık.
Gölgeden geçiyoruz. <laughs> Şimdi açılacağız.
<laughs>
Oh, tepeye çıktık. Saatlerde akşama saat kaç?
Bilmem.
3-4 arası herhalde.
Bakayım mı?
Itır saat kaç?
Bence...
5 olmak üzere.
Oo.
Saatlerimiz 5'e de geldiği için tepeye de çıktık. Birazcık bir şeyler de içip dinlenip aşağı iniyoruz. Sonra da göle gireceğiz biraz daha serinlemek için.
Evet, şelaleye doğru yürüyorduk aslında ama sonra bir tane bisikletli, "Aa, kayboldunuz mu, işte bir şeye ihtiyacınız var mı?" diye sordu. Biz de şuraya gitmeye çalışıyoruz dedik. Sonra hani bu ayakkabılarla bence oraya gitmeyin açıkçası, hani çok yakın zamanda bir sürü kaza oldu dedi. Biz de o yüzden
Ölenler çok oluyor, hani kaygan birazcık da deyince bizden saatte zaten akşama da geldi deyip aşağı inelim, göle girelim.
evet.
Göle girelim.
Arkamız inanılmaz görünüyor şu an.
Evet, şu an sanki yani ben Bavarya bölgesini daha önce bu kadar gezmemiştim.
Gerçekten çok güzel yerlerdeyiz yani. Evet.
Itır sağ olsun ve Daniel.
<laughs> Tüne dinliyor şu an.
Itır, bunları sonrasında göreceksin. <laughs>
Merhaba. <laughs> Onlar sayesinde gördük.
Gizli kahraman.
Çok mutluyuz.
Onlar sayesinde gördük, yoksa sadece şehri görürdük.
<laughs>
Ama yani inanılmaz. Cidden ben bu kadar doğayı uzun zamandır görmemiştim.
Evet.
Nitekim Hollanda'da da çok güzel doğa,
Ya daha farklı diyelim buradaki.
yani daha farklı.
Gerçekten yani dağ görmeyi çok özlemişiz yani.
Bu dağ, yani şelale, o soğuk su yani inanılmazdı.
Evet. Çok güzeldi.
Ben ölüyordum çünkü.
İyi ki Daniel bizi zorladı da, ya zorlamadı da iyi ki o girdi de sonra biz de girdik.
<laughs> Zor, kafamıza silah dayadı. <laughs>
<laughs> Ne yapıyor?
I think you can come from this way.
Neyse yani şu an aşağı doğru iniyoruz. Tabii mutlu olmamızın da bir nedeni aşağı doğru iniyoruz. Artık tırmanmıyoruz.
Evet.
Bence daha kolay olacak her türlü.
Bir de az önce inanılmaz bir manzaraya karşı bira içtik.
Evet.
Şu an böyle çok iyi yani.
Cidden Heidi'yi gördük diyebilirim. Ben gördüğüme inanıyorum. Sen?
Şimdi aşağı doğru inip Königsee, yani gölde birazcık daha dinlenip herhalde göle de gireriz.
Evet.
Çünkü girdiğimiz şelale yani buz gibiydi.
Çok güzel görünüyor.
Ondan sonra herhalde göl ne kadar soğuk gelebilir bilmiyorum.
Evet.
Dün çünkü ilk başta soğuk gelmişti bize. Oh.
Sağlık kendimizi gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Orada görüşürüz.
Şu an böyle bu güneşte geri dönmek de çok güzel. Gerçekten çok keyifli.
Mükemmel.
Aa, bunlar teleski aslında, değil mi?
Evet tabii. Kışın kayağa gelebilirsiniz.
<laughs>
Ama tepeye uğraşmadan çıkmak istiyorsan belki parasını verip onu da yapabilirsin.
Bilmiyorum ne kadar tepeye çıkıyor ama.
Ama biz oradan geldik, o yüzden doğru yoldayız.
20 dakika kaldı diye düşünüyorum. 30 yazıyor ama bence biz 20 dakikada gideriz. <laughs>
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again?
Günaydın. Münih'te yeni bir gün. Dün aslında göle girmeyi planlıyorduk Königssee'de hiking'i tamamladıktan sonra. Ama göl hem birazcık daha soğumuştu çünkü dağın arkasına gitmişti güneş. Hem de çok girilecek de yer yoktu bir önceki göle göre.
Evet, biz Eibsee'den sonra biraz şımardık. <laughs> Onun kadar güzel olmayınca biz de girmek yerine gerçekten çok güzel manzaranın tadını çıkardık zaten. Çekmişizdir yani şu an görüyorsunuzdur manzarayı, çok güzeldi. <laughs>
Aynen, güneş böyle dağların arkasından batarken ilkokulda bilmiyorum size de tanıdık geliyor mu bu durum ama resim çizerken ben böyle iki dağın arasına böyle çok kabiliyetli olmadığım için güneş çizip arasından da nehir akıtırdım. Yani resmen o manzarayı canlı olarak, tabii daha estetik de olarak görmüş olduk.
Evet. Bugünün planı da Avusturya'ya gideceğiz. Dün Avusturya'dan geçip yine Almanya'ya geri dönmüştük. Bugün bu sefer Avusturya'daki bir göle gideceğiz. Achensee diye geçiyor. Aynen. Umarım orada da güzel bir şekilde yüzebileceğiz. <laughs> Bugün son yüzme günümüz.
Aynen, olabildiğince tadını çıkaralım diyoruz.
Evet.
Belki bu yaz başka bir fırsat olmayabilir çünkü bizim için.
Muhtemelen evet.
Ama doğanın kendisi bile zaten dün hani yüzemesek de tam böyle hani gölde veya deniz tarzında bir yerde doğanın kendisi yaptığımız hike ve hani gördüğümüz o şelale buz gibi <laughs> hepsi yani onun yerini çok güzel tamamladı.
Aynen, aynen öyle. <laughs> Evet.
Münih'te fark ettiğimiz genel Almanya'nın genelinde belki geçerli de olabilir. Kredi kartı veya banka kartı Hollanda'daki gibi yaygın değil. Tam kredi kartını zaten belki hatırlarsınız söylemiştik. Hollanda'da gerçekten kullanılmıyor neredeyse çoğu alanda. Ama burada banka kartı bile bazen hani böyle özellikle köy gibi yerlere gittiğinizde zor durumda kalmamak için özellikle bir yerde yemek yiyorsanız restoranlarda falan kesinlikle nakit her zaman ön planda oluyor ve tercih ediliyor.
Evet.
You can come here with the train from Munich. It's so easy.
Really?
Really?
Yeah.
How long does it take though?
I think it takes an hour or something.
Did you swim here before?
No, I have never been here before.
Hold on, put me together, take me back where I belong.
Uzun bir park arayışından sonra geldik Achensee'ye. Gerçekten bütün Güney Almanya ve herhalde Avusturya'nın tamamı buraya geliyor. Onu söyleyebilirim. Ne diyorsun Irmak?
Evet, bayağı kalabalık çünkü hava da çok güzel. Yalnız rengini göstermek istiyorum.
Hava güzel bir de yani göl demem yani rengi cidden
Rengi inanılmaz. Itır da söylüyordu gerçekten hani Antalya, Kaş öyle yerlere çok benziyor. Çünkü böyle engebeli yollardan gidip yol kenarında bulduğunuz herhangi bir yere park edip yürüyerek böyle denize ama göle <laughs> girecek yer arıyorsunuz.
taşlı bir de.
Rengi de inanılmaz. Çok temiz görünüyor.
Muazzam ama yani iki tarafı dağ, vadi içinde bir göl ve dağda hani böyle taşlık değil gerçekten full orman.
Evet.
Itır çok heyecanlı.
Zumse!
Denize gider.
Oley! Çok güzel görünüyor. Su inanılmaz parlamıyor mu? Parıl parıl. Çok güzel.
I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on,
Bu da en aşağı.
Var mı?
put me together, take me back where I belong.
Aa, galiba onun içinde.
I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone.
No, I think this is enough. We also have small towels with us. Taşlık olduğu için Kaş gibi gerçekten.
Aynen. Değil mi?
O yüzden hani Ege gibi yani.
Abi şu. Orada da mesela pek sahil yok ya hani ben.
Neyse gelelim böyle.
Evet.
Evet.
Feeling is all gone. Feeling is all gone.
Achensee'de son kez yüzdükten sonra şimdi yola çıkacağız ama son kez bu güzel suyu göstermek istiyorum. Bu mükemmel suyu bırakıp şu anda arabaya doğru geri yürüyoruz. Gerçekten girdiğimiz en güzel göller, en güzel göldü Achensee gerçekten.
En güzel göldü. Yani hepsinin kendi özelliği var. Herhalde buranın özelliği yüzmek.
Mükemmel olması.
Yok.
<laughs>
Yüzülecek cidden çok güzel yerleri var. Yani deniz deyip duruyorum. <laughs> Gölün kalitesi, yani suyun kalitesi çok güzel. Hem de sıcaklık da fena değildi.
Bir de göle girmenin en güzel şeylerinden biri girdikten sonra tuzlu olmadığı için böyle vücudunuz inanılmaz yumuşak hissediyor böyle.
Evet. Sanki duş almış hissi oluyor her seferinde.
Aynen.
Yani o tabii ekstra güzel.
Tertemiz de olunca.
Şu an aslında Avusturya'da bu göl. Onu da söylemeyi unuttuk belki. Münih'ten 1,5-2 saat gibi bir araba yolculuğuyla geliniyor ama tabii trafiğe de bağlı. Çünkü yollar bazen dağ yolu olduğu için tek şerit gidiyorsunuz. Ama yani 2 saatte rahat gelinebiliyor eğer erken çıkılırsa falan ve bütün günde geçirilebilecek bir yer.
Evet. Kesinlikle.
Özellikle spor yapmayı düşünüyorsanız ya da yapıyorsanız sup yapan, laser yapan, yine yelkenli yapan birçok insan vardı. O yüzden rüzgarlı da biraz. O yüzden o tür sporlara da çok uygun görünüyor. Ve şimdi gün batımı da yaklaşıyor. Hem arabanın da bugün son günüydü. Onu da zamanı kaçırmamak hem de gün batımı da olmadan önce bir akşam yemeği de yemek için. Nereye gidecektik? Diğer gölün adı Tegernsee, Tegern Gölü'ne gideceğiz.
Tegernsee. Umuyoruz ki gösterdiğimiz yerler sizin de hoşunuza gitmiştir. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonrakinde görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately.